Aşkın Oğulları filmimiz beş dakikalık kısa bir film galiba. Bakalım. Bu ne oğlum, hapçı videosu mu amına koyayım? Bunlar ne, bu nasıl bir başlangıç ya?
<laughs> Bayılmışlar ama.
Harbiden amına koyayım. Neyse, yargılamak yok, izleyelim. Güzel. Aşkın Oğulları.
Intro müziği.
Başlıyoruz.
Serdar.
Efendim.
Sen hala uyumadın mı?
Uyku tutmadı.
Neden?
Ne oldu lan sana?
Boks maçı yaptık her zamanki gibi.
Çok kötü olmuş ya. Sen hemen şöyle otur, ben ilk yardım malzemelerini alıp geliyorum, tamam mı? Bu hal ne ya?
O siktir! O geçiş neydi lan?
Marvel geçiş gör amına koyayım Marvel.
Vay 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 vay.
Şu sporu kaç kere dedim, adam akıllı yapın ya.
Yapmak zorundayım.
Tamam da bu kadar hasar görmen gerçekten canımı sıkmaya başladı yani. Şuraya bak.
Ama bu benim küçüklük hayalimdi.
Daha iyi hissediyor musun?
Yediğim her bir yumrukta daha da mutlu oluyorum.
Güzel geçiş, güzel burada yine.
Senin bu isteklerini bir türlü anlayamıyorum ben. Al şunu da yat uyu.
Güzel. İnanılmaz iyi şu an.
Serdar. Efendim.
Neden uyumadın?
Seni bekledim kanka.
Teşekkür ederim.
Caner Bey, bunu nasıl söylerim bilmiyorum ama benim gerçekten işe ihtiyacım var. Yani burada odun kırmak olur, ne bileyim elektrik tesisatı olur. Benim bir şeyler yapmam lazım. Sizin de haliniz vaktiniz yerinde çok şükür. Bana nacizane ne iş olursa verebileceğiniz bir iş varsa eğer.
Tripod sesini duydunuz mu chat? Bak.
Nacizane ne iş olursa verebileceğiniz bir iş varsa eğer, ben ucundan tutayım.
Şak cambazı gibi oynayacaksın yani yanında.
Müzikle izlemeye çalışıyor.
Yani
Bak bak.
Köpek.
Yani siz buna şark cambazlığı diyorsanız
Lan sus! Ne istiyorsun oğlum? Oğlun Tufan'ı ayrı, seni ayrı ya. Köle!
Hayır.
Gelmiş kancık kancık iş istiyor ya. Siktir git! Siktir git! Amına kodum! Baba! Siktir git! Baba! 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 Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz abi? İş istiyor pezevenk! Ya kimsin lan? Kimsin?
Sen ya.
Siktir git! Babamla sikerim sikerim ben. Tamam, sakin olur musun? Ne diyorsun oğlum? Sakin olur musun lütfen?
Baba bak, Burada.
Baba sen de sakin ol baba. Tamam baba. Ferdi, kim bu piç?
Tamam sakin abi.
Oğlum piçmiş nasıl konuşuyorsun? Babana bir şey söyle hadi.
Yumruklarım
Bu nonniyi bir daha burada istemiyorum.
Baba tamam sakin ol.
Alan. Bu kırarım seni ha.
Sakin ha.
Kredi kartlarını hepsini kaldırırım
Doğru kalsın.
Hayır el kol hareketi yapma bana.
Babanı siktim seni Tamam çıkar.
Hayatının amına koyayım çık dışarı.
Bu nonni at dışarıya.
Tamam git lütfen.
Siktir git lan.
Oluyor diyorum. Bu çocuklarına bak.
Discord'da konuşuruz tamam mı?
Ya neyi konuşuruz neyi? Babanın yaptığı ne Konuşacağız.
Dışarı! Adam çok sinirli. Discord. Allah belanızı versin.
Seni var ya burada kırarım ha, laflarına dikkat et.
Akşam Discord'a gel.
Çocuğuna bak ya.
Sen kapat kapıyı.
Discord gel Reddit'e arkadaşlar. Gel öyle yazalım.
Bak ben sana şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yaptığımız şey çok tehlikeli. Babam dün seni kovmasına rağmen burada halen de evin önünde boks yapıyoruz ya.
Babanın yaptığı çok yanlıştı. Bunu onu söylemelisin.
Merak etme. Ben onunla konuşacağım. Canımızı sıkmayalım biz. Devam edelim.
Hayır. Hayır.
Umut, sen ekibe geri mi döndün?
Evet, geri döndüm ama bu sefer tek gitmeyeceğim.
Hayır! Hayır!
Oğlum niye babasıyla
Ne oluyor?
Bu ne amına koyayım ya?
Ne amına koyayım.
Abi ya hayır ya.
Eray biz de bir senaryo yazak çekek çalak bu içeriği ya.
Abi çalalım çalmasına da abi niye öldüler ya?
Abi hadi öldü de neden babasıyla sikişti amına koyayım?
Dikkat köpek var uyarısından sonra Hamza'nın görünmesi hiçbir sahnede hiçbir yer verilmemesi bu yönetmenin acil olarak tüm aydını ve zekasını korumaya alınması gerekiyor. <laughs> Nerede oluyor ya o? Böyle bir şey mi yapmış yönetmen?
Dikkat köpek var.
Abi bilgili bir yönetmen. Adam nerede neye kalacağını iyi biliyor bak. Güzel. Harbiden.
Oğlum çok güzel olmuş lan.
Görüntü yönetmenliği postmodern yerlerin sınırlarında gezen karakter derinliği izleyicide var varoluşsal bir tiksinti uyandıran aslında aşkın değil absürdün hikayesi Fransız yeni dalgası görsel. Ne diyorsun ya kanka sen? Filmi
Bunu çalmamız lazım Eray.
Ahmet biz çalarsak ama bizimki
Bizim acayip gerçekçi fena olur.
bizim kanka direkt seks bizim yani YouTube'da yayınlanmaz abi.
Gerçek sikiş.
Sonunu nasıl çektiler? Sevişmişler gerçekten. Orada gerçek görüntüler almış yani Mertcan. Ve videodan doğallık akıyordu bak bizim beklediğimiz ve özlediğimiz şey buydu bu arada. Ahmet Rami aşkı mı?
Ya bir siktir git.
Arkadaşlar.
Aa, harbi lan.
Onun için farklı farklı şehirlerde yapmamız lazım. O biraz zor. Yani onun farklı bir olayları falan var. Biliyorsunuz orası biraz zor. Neyse abi. Var mı daha bir güzel videoydu bu arada. Eğlendim harbiden. Ee, var mı video? Oho! Bu ne ya?
Lambır lambır.
Ne güzel video izleyip para şey yapıyorduk burada. Tüh ya. Ne oynayacağız abi? YouTube bozmuş baba.